Vaktin zamanın birinde bir küçük kasabada bir kasap dükkanı var. E, doğru hikaye ve doğru hatırlıyorsam.
Bütün yaralanmışlara gelsin efendim.
Evet evet kasa, kasap dükkanı var.
İnsanlardan.
E, kasap e, işinde, samimiyetinde gerçekten dürüst temiz de bir insan. Biraz da yaşını başında almış birisi. Derken kapı açılıyor, içeriye birisi giriyor. Çok bildiği, çok gördüğü, tanıdığı birisi değil. Bütün güler yüzünüzle güler yüzüyle hoş geldiniz diyor. Elindeki işi hızla tamamlamaya çalışıyor, dönüyor. Buyurun, ne arzu ettiniz? İşte hikaye bu ya. Ben diyor bir kilo kıyma istiyorum. Kıymayı çıkarıyor, kendince en güzel yerinden hazırlıyor. Diyor ki ya diyor bu kıymanın içinde diyor işte biraz diyor fazla diyor kemik kalmış.
Kemik var.
İşte tamam, hiç problem değil diyor. Hemen yeni bir et çekiyor. Kemiğini ayırıyor. İşte bu defada diyor ki ya diyor bunun diyor etin diyor rengi bana fazla diyor böyle koyu kırmızı geldi, beklemiş olabilir. Bir tarafını açıyor. Ya bunun içinde diyor çok fazla yağ kalmış. Bir tarafını açıyor.
Vesaire vesaire.
Ben diyor dana kıyma istemiştim. Sen diyor bana inek vermiş oldun. Öbür tarafta ya işte şudur budur, artık en sonunda kasap çileden çıkıyor. Kazanacağı paradan vazgeçmiş. Artık böyle bitmiş, sinirler bozulmuş, bekleyen müşteriler var, paket var, şu var bu var.
Sinirleri bozulmuş. Evet.
Artık öyle bir noktaya gelmiş ki satırı kaldırırken gözünüzde canlandırın.
Evet.
Kafasında şimşekler çakıyor. Ulan diyor acaba vursam mı diyor şunun kafasına be.
<laughs>
Yani bittim tükendim artık diyor ya. Bittim tükendim, bırakıp kaçacağım diyor. O anda hikaye bu ya. Aksakallı bir dede görünüyor. Bizim de hikayelerimizde aksakallı dede görünür.
Evet.
Evladım diyor. Bir diyor kötü bu dünyadan giderken bir iyi diyor imtihan eder. Sen diyor, tabii bunu en sonunda söylüyor ama o niyetle söylüyor.
Evet, evet. Evet.
Başına diyor, bunu o zaman sona bırakalım, Seçkin ısrarla uyarıyor.
Evet. <laughs>
Ee, başına diyor bir kibrit koy.
Bir kibrit koy.
Paketi diyor eline ver. Kibarca diyor kapıdan diyor çıkmasını sağla. Nasıl olur? Yap dediğimi. Kasap hemen yan taraftan kibrit alıyor. O dönemlerde kibrit var tabii.
Evet.
Ee, müşterisinin saçlarının arasına koyuyor. Paket eline veriyor. Teşekkür ederim kardeşim diyor. Para da istemez diyor. Yapacak işlerim var. Adamı söylenirken kapının dışına itiyor. Kapının dışına çıkmasıyla beraber kibrit büyük bir har ile alev alıyor.
Evet.
Ve adam saçlarında yanan kibritle yanarak orada can veriyor. Ve aksakallı dede hali hazırda orada. Bizim kasap ona soran gözlerle bakıyor. Zaten böyle tüyleri diken diken olmuş, büyük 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 bir panik halinde. Çünkü bir insan yaşamı son buluyor orada.
Evet.
Diyor ki aksakallı dede, bir kötü diyor bu dünyadan giderken bir iyi imtihan eder diyor. O diyor senin imtihanındı.
Çok güzeldi. Evet.
O yüzden her kötü size geldiğinde, her kötülük size geldiğinde onu düzeltmeye talip olmak, onunla mücadeleye talip olmak, onunla canhıraş başa çıkmaya çalışmak belki sizin göreviniz değildir. O belki bir yerlerde belasını çok e, tırnak içinde affedersiniz bulmaya gayret sarf ederken sizin kapınızı çalmıştır.
Evet.
Kötülüğe kötülükle müba- mukabele etmeyin cümlesi bu sebepten gelir.
Mukabele etmek yanlıştır. Evet.
Kötülüğü dışarıda bırakıp siz içeriye kendi güvenli bölgenize gidin. Kötülük kötülüğü bir kötüden bulsun. Bir kötü bu dünyadan giderken bir iyiyi imtihan etmesin demiştik. Seçkinin hafızasında kalmış.
Saygılar efendim. Evet.